Çok değerli il başkanım, meclis ilçe yöneticilerim, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarım ve siz değerli basın mensupları. Bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde Genel İdare Kurulumuzun almış olduğu karar neticesinde Türkiye genelinde il ve ilçelerimizin kongre süreci başlamıştır. Dolayısıyla Melikgazi ilçemizde de bu süreç başlamıştır. Malum olduğu üzere geçtiğimiz otuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde delege seçimlerimizi gerçekleştirdik. Bu ayın yirmisinde yani yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde de Kadir Has Kongre Merkezi'nde ilçe kongremizi gerçekleştireceğiz. İlçe başkanı olarak sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in onuru ve Sayın Genel Başkan Yardımcımız Sayın Koray Aydın'ın onayı ile atandığımız günden bu yana ilçe başkanı olarak ben ve yönetim kurulum, mahalle başkanlarım, hanımefendiler ve gençlerimiz olmak üzere tüm gücümüzle çalıştık. Geçtiğimiz bu yedi sekiz aylık dönemde üye sayımızı neredeyse yüzde yüz artırarak çarşı pazar, esnaf, işçi, ilçemizin her kesimine ulaşmaya, dertlerini dinlemeye ve çözüme ulaştırmaya gayret sarf ettik. Bütün bunları yaparken il ve diğer ilçe teşkilatlarımızla birlikte hareket ederek Kayseri ilimizin bir tamamına, dolayısıyla Melikgazi ilçemize hizmet etmeye devam ettik. Birlikte çalıştığımız başta yönetim kurulu üyelerim olmak üzere mahalle başkanlarıma, meclis üyelerime, il başkanım Sayın Sebati Ataman ve yönetimine ve ayrıca sahadan aldığımız sorunları mecliste gündeme getirerek çabalarımızın neticesini taçlandıran milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş'a teşekkür ederim. Belirttiğim üzere yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak ilçe kongremizde önümüzdeki seçimlere hızımızı kesmeden hazırlanmak için, gelecek o iyi günlerin zeminini oluşturmak için, hizmet için kongrede ilçe başkanlığına aday olduğumu ilan ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkür ediyorum. İYİ Parti'nin güneşi doğmak üzere, saygılarımla.